İsrail'in Türkiye'den özür dilemesi Mavi Marmara yolcularını davalarından döndürmeye yetmedi. Yolcular düzenledikleri basın toplantısında abluka kalkmazsa özür havada kalır dedi ve davaları geri çekmeyeceklerini söyledi.
Özrün kabul edilmesinin bir şartı olan tazminat konusunun basında tartışılmaya başlandığına, bizim adımıza rakamlar ortaya atılıp hesaplar yapıldığına üzülerek şahit olmaktayız.
Üç yıl sonra gelen İsrail özrü Mavi Marmara gemisi yolcularını davalarından döndürmedi.
Ödenecek tazminatlar karşılığında bu davalardan vazgeçmemiz yaklaşımını kabul edilebilir bulmamaktayız.
İsrail askerlerinin saldırısına uğrayan yolcular gelen özrü Türkiye hükümetinin diplomatik başarısı olarak görse de başlattıkları hukuk mücadelesinden geri dönmeyeceklerini söyledi.
İsrail'in böyle bir özür açıklaması yapmasını diplomatik açıdan bir başarı olarak görüyoruz ve e, önemsiyoruz. E, fakat bu biz e, yani gerek e, şehit aileleri açısından gerekse yolcular açısından e, bu bir gaye değildir. Burada geminin bir misyonu var. Bu yola çıkış gayesi var. Yani Filistin halkına uygulanan insanlık dışı e, muamelenin son bulması.
Mavi Marmara gemisi yolcuları İsrail tarafından dilenen özrün yeterli olmadığını belirtti. Filistin'e uygulanan ablukanın kaldırılmasını istedi.
Yapılacak olan görüşmelerde sadece gemi yolcularının değil, Filistin topraklarında mağdur edilen insanların da haklarının iade edilmesinin önünü açacak şartlar gündeme getirilmelidir.
Yolcular başlattıkları hukuk mücadelesini tazminat ödense bile geri çekmeyeceklerini söyledi.
İsrailli askerler ve komutanlar adına açtığımız ceza davalarını devam ettireceğimizi bildirir. Ödenecek tazminatlar karşılığında bu davalardan vazgeçmemiz yaklaşımını kabul edilebilir bulmamaktayız.
Mavi Marmara yolcuları adına açıklama yapan Musa Coaş, Gazze halkının şartları rahatlamadan ve bölgeye yardımların ulaşımı açık hale gelmeden tazminat konusu konuşulmamalı dedi.
Bölge insanlarının sağlık, barınma ve beslenme ihtiyaçlarını rahatlıkla karşılayacağı serbest dolaşım imkanları sağlanmadan Gazze halkının Akdeniz'de balıkçılık faaliyetini kolaylıkla sürdürebildiği görülmeden dışarıdan kara ve deniz yoluyla yardımların Gazze'ye ulaşımı açık hale gelmeden, yani abluka tamamıyla kalkmadan Bizler tazminat konusunun masaya yatırılmasına taraftar olmadığımızı belirtmek istiyoruz.
Joash, suçu işleyen askerlerin de yargılanmasını istiyoruz ifadelerini kullandı.
İsrail'in özrünün suçu işleyen askerlerini yargılayıp cezalandırılması ile inandırıcı olabileceği de açık bir husustur.
Mavi Marmara yolcularından yazar Ahmet Varol da özrü olumlu bir gelişme olarak görüyoruz ancak abluka kalkmazsa özür havada kalır dedi.
Gayemizin buradaki ablukanın, ambargonun kesin bir şekilde kalkması olduğunu e, kamuoyuna açıklamak istiyoruz. Yoksa yani tazminat e, zaten e, kimsenin tazminat gibi bir arzusu yok ve özür de diplomatik e, şeyde platformda e, anlam taşısa bile e, burada mağdur edilenler açısından e, bir şey ifade etmez.
NATO güçleri Afganistan'ın Pakistan sınırında bulunan Kunar vilayetine hava saldırısı düzenledi. Saldırıda yine çocuk